Sayısal arazi modeli üretmeden önce verilerinizi 3 boyutlu olarak kontrol edebilirsiniz. Sayısal arazi modelinizi hızlıca üretebilirsiniz. Modeliniz üzerinde yapılacak tüm işlemlerin sonucunu anlık olarak 3 boyutta takip edebilirsiniz. Yüzeylerinizin 2 ve 3 boyutta nasıl görüneceğini tanımlayabilirsiniz. İsterseniz, farklı projelerde kayıtlı olan görüntü stillerini de kullanabilirsiniz. Modelinizi, kodlu objelerle farklı yöntemlere göre güncelleyebilirsiniz. Bu sayede şevler, duvarlar, dereler gibi verilerinizi modelinize ekleyebilirsiniz. Güzergahlarınızı kolayca oluşturabilirsiniz. Farklı yüzeylere ait enkesitlerinizi hızlıca üretebilirsiniz. Üretilen kesitlerde birçok işlemi dinamik yapıda gerçekleştirebilirsiniz. Kesitler arası kübaj hesaplamalarınızı pratik bir şekilde gerçekleştirebilir, sonuçları Excel'e ve ekrana aktarabilirsiniz. Enkesit çizimlerinizi alan taramaları ile birlikte gerçekleştirebilirsiniz. Alan tarama tiplerini de değiştirebilirsiniz. Enkesitlerinize ait dikey çizgileri çizim üzerinden dinamik yapıda güncelleyebilirsiniz. Yüzeyler arası hacim hesabı gerçekleştirebilir, sınırlara ve kodlara göre hesaplatabilirsiniz.